Namazda bir hata yaptığımızda, mesela 4 rekatlı bir namazın ikinci rekatta oturman gerekirken oturmadın, ayağa kalktın. Oluyor mu bazen? Oluyor. Veya oturuşta ettehiyyatı okuman gerekirken daldırdın, işe gittin, tarla bahçeye gittin, onun borcuna gittin, bunun işte işine gittin, Sübhaneke'yi okudun. Ne yapacaksın Hacı abi? Ben söyleyeyim, sehiv secdesi yapacaksın. Benim namazım olmadı diye düşünmüyorsun veya hiçbir şey de olmadı diye düşünmüyorsun. Yani en azından namazını kılacak şekilde bir Müslümanın ilmihal bilmesi gerekir. Bu da bu ilmihal bilgisi içine girer. Bunu bilmemiz gerekiyor. İşte sehiv secdesinde yapılması gereken hususlardan bir tanesi de ilk oturuşta ettehiyyatı okuman gerekirdi. Okumadın veya yarım yamalak okudun, başka sureye geçtin. Böyle yaptığın zaman namazın sonunda sağa selam verip Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyip secdeye gidiyorsun. Biz buna sehiv secdesi diyoruz. Bu namazdaki eksikliğini gideriyor. Veya ayaktayken Allahu Ekber dedin, namaza başladın. Fatiha okudun. Fatiha okuduktan sonra bir sure okumayı unuttun. Zamm-ı sure diyoruz ya. Zamm-ı sure okumayı unuttun. Bu eksikliktir ve namaz yarımdır. İşte bu namazın eksikliğini gidermek için en sonunda namaz bittiğinde selam veriyorsun ya, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah deyip tekrar iki defa secde ediyorsun. Biz buna sehiv secdesi diyoruz. İşte sehiv secdesi namazdaki eksikliği, kusuru gideren namazın devamıdır.